On dört asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın on dördü bir öksüz çıka geldi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Nereden görecekler? Göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en sapa yerdi. Bir kere de ma'mure-i dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan, onu kardeşleri yerdi. Fevzâ bütün afakını sarmıştı zeminin. Salgındı. Bugün şarkı yıkan tefrika derdi. Derken büyümüş, kırkına gelmişti ki öksüz, başlarda gezen kanlı ayaklar suya erdi. Bir nefhada kurtardı insanlığı o masum. Bir hamlede kayserleri, kisraları serdi. Aczin ki ezilmekteki bütün hakkı dirildi. Zulmün ki zeval aklına gelmezdi, geberdi. Alemlere rahmetti, evet, şer-i mübini. Şehbalini adl isteyenin yurduna gerdi. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, bizi mahşerde bu ikrar ile haşret.